Merhabalar, bugün son zamanlarda viral olan tiramisu topçuklarının tarifini vereceğim. Yarım paket kedi dili bisküvisini rondomuza koyuyoruz. Ardından rondoyu çalıştırıyoruz. İnce parçalar haline gelene kadar devam ediyoruz. Ardından bir shot espressoyu ekliyoruz. Biraz pudra şekeri ekliyoruz. Kıvam alabilsin ve tat versin diye. Biraz labne ekliyorum. Yaklaşık bir buçuk iki yemek kaşığı kadar. İyice karıştırıyorum. Hamur kıvamına gelmesi gerekiyor elimde yuvarlayabilmem için. Hamur buzdolabında dinlenmeye bırakıyorum ve kremayı hazırlamaya başlıyorum. Bir paket sıvı krema ekliyorum. Yine iki yemek kaşığı kadar labne ekliyorum. iki yemek kaşığı da pudra şekeri ekleyip iyice çırpıyorum. Krema pürüzsüz olana kadar çırpmaya devam ediyorum. Ardından eritmiş olduğum beyaz çikolatadan ekledim. Tekrar karıştırıyorum. Ve kremam da hazır oluyor. Kremam da dinlenmesi için buzdolabına gönderiyorum. Buzdolabında dinlenmiş olan hamurumu kakao ile kaplamak için yuvarlak, küçük yuvarlaklar yapıyorum. Videoda gördüğünüz gibi elimde yuvarlıyorum. Ceviz büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlamanız yeterli.
Ardından kakaoyu buluyorum hepsini. Videoda gördüğünüz gibi çok pratik oluyor. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Ve sunuma geliyoruz. Ben bu videoda iki farklı sunumla size göstermeye çalıştım. Siz dilediğiniz gibi sunabilirsiniz. Tarifi deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.